Hakan Peker'in acı günü. Macit Tunalı hayatını kaybetti. Ünlü sanatçı Hakan Peker'in bir zamanlar baş dansçılığını yapan Bursa'nın ve Rumeli camiasının sevilen ismi Rod Macit olarak da anılan Macit Tunalı hayatını kaybetti. Sıra dışı kişiliğiyle herkesin sevgisini kazanan Macit Tunalı on altı Mart tarihinden beri rahatsızlığı nedeniyle Bursa Şehir Hastanesi'nde tedavi görüyordu. Bir süredir yoğun bakımda tedavisi süren Tunalı'nın hayatını kaybettiği öğrenildi. Macit Tunalı Bursa'nın en renkli kişilerindendi. Hakan Peker'in baş dansçısı olarak tek kanallı televizyonda fırtınalar estirdiği yıllarda, dünyaca ünlü sanatçı Rod Stewart'a benzerliği nedeniyle Rod Macit olarak ün yaptı, sevildi. Macit Tunalı dört aydır şehir hastanesinde tedavi görüyordu. Biz onu gülen yüzüyle, o en saf haliyle ve iyilik dolu yüreğiyle hatırlayacağız. Bursa Milletvekili Refik Özen, Tunalı'nın ölüm haberinin ardından sosyal medyadan mesaj paylaştı. Özen mesajında, maalesef Macit abimizi kaybettik. Biz onu gülen yüzüyle, o en saf haliyle ve iyilik dolu yüreğiyle hatırlayacağız. Mekanı cennet olsun dedi.